Haydi Groza oynayacağım. Nerede Groza? Hemen al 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 hemen nerede bu? Aldım.
Hadi gidiyoruz.
Özledik o muhteşem Groza akşamlarını ya. Al orada biri bekliyor ha. Çıkma kanka. Oo, iki var orada, bir değil. Hay orada iki. İki kişi oturdu. <laughs> Evet, bir arkadaşımız bay bay. Ana sadece biri yemiş ya. Bayağı yemiş ama canı bir falan kalmış.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Lay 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 lay. Şimdi bomba gelecek. Biliyorum, o bir kez oraya çıktım ya ben. Abo.
Tam kafadan.
Abo. Bir. Canım bir. Ben bak bana bir asist daha, bir asist daha bana. Bana orada bir asist daha. Bak bir asist daha ya. Beyler canım az, kusura bakmayın, biraz kaçak oynayacağım. Ama A'yı bastılar, öleceğim. Yok, basmamışlar. Kafa attık attık atamadık, ölürüz. Lan nerede bu?
Burada. Yapma be. Groza akşamları bir başka oluyor. Bu sefer bomba gelmedi. Yapma bunu, atma ya. Atma bunu ya. Vallahi biri geldi oradan ha. APC'li. Abi Allah'ını seviyorsan boş boş ses yapma. Abo orada kimse yok. Şimdi birileri var ama. Ha, nerede bu adamlarla?
Bomba kuruldu.
Yok artık.
Kask koruması. Tam kafadan.
O neydi la? Geldi orta.
Bomba imha edildi.
O gelene kadar ben imha ettim.
Görev başarılı.
Bu adamlar nasıl geçti gitti ya buraya? Pat. Pat. Gelen var. Bak bence yakında da biri var ha uzunda. O adam çıkmayacak bir daha, ben söylüyorum.
Abo valla ovalar var ha yukarıda. Ana ben o adam öldü sandım. Yukarıdaki ölmüş. Yapma be kanka. Bir mermilik canı vardı. Kanka süre kalmadı.
Katil durdurucu.
Süre kalmadı, gel artık. Aa, Groza oynayacaktım ben, APC aldım ya. Bir reklam yapayım. Şuraya bir bomba. Bir de siz. Bombayı yemedi kimse ya. Bombalar hep boşa gidiyor. Güzel oturdu ha orada.
İki kişi.
Gitmedi kafaya. Abo dön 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 dön. Dön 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 dön. Son anda aldım sesini ya. Vallahi son anda aldım sesini.
<laughs> Ha, niye bıçak çekiyorsun? Çeksene ikiyi. Bak Ago'nun ne kadar az canı kalmış.
Görev başarısız.
Oy oy. Uzundan bir gittik, adamlar el aldı. Abo, küfürler havada uçuşuyor ha. Kolum ağrıdı ya. Of.
Tam kafadan.
<laughs> Orada adam var mı yok mu bilmiyorum. Öylesine attım. Boy kaçık bak. Bakın la biri var mı yok mu? <laughs> Tipe bak. Bize RB ile mi kontrol ediyor? Allah helal olsun. O gelmiyorlar galiba. Dayı niye basıyorsun ya? Niye basıyorsun? Onu attık ama boşa attık. O adam ta base'inde çünkü. Bence o yiyen o değil. Ölüler oturdu gibi geliyor bana. Adamlar inanılmaz yiyorlar. Bütün süreyi yiyorlar ya. Arkadaşlar bakın B'yi en güzel buradan tutarsınız. Buraya geldiği an bay bay. Acaba ben bombayı oturdu mu o yüzden mi gelmiyor la? Uzunda ses var ama. Vallahi adam gelmiyor. Abo gelmiyor lan. Ada.
Mavi takım kazandı.
Vay vay vay, hem MVP hem asist ha Groza'yla. Özlenen Groza akşamları. Oo, oh, belim ağrıdı la. Güzel maç oldu arkadaşlar. Hadi atalım TD'sini de atalım madem. TD'sinde bakalım ne yapabilecek. Tutmak kolaydı. Basmak kolay olacak mı bakalım. Aa, mecbur. İlkel bunu oynayacağız. Bak şimdi bunlar mavide de basarlar. Kırmızıda bekler, mavide basar bunlar genelde. Hiç açılmıyor buradan. Zerre açılmıyor.
Tam kafadan.
Ne yapıyorsun bre dayı? Zıpla zıpla. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
İki kişi.
Sezer. Gel artık Sezer. Bu ne?
Bomba kuruldu.
Kurdum mu acaba? XP aldım mı ya? Abo. Abo. İyi, bir iki demeç attık. Aynı adam mıydı acaba o? Ana Allah ne diyeyim? Yaptığım işe bak, yazıklar olsun.
Yaptığımız işe bak, yazıklar olsun.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
O neydi la? Beyler oynayacak mısınız biraz? Oğlum bu adama ben ne ara demeç verdim? Adam dönmüş uzundan gelmiş lan. 58 canım var, kendim bıraktım bu canı ha. Helal olsun bana. Yürüyün hadi hep beraber. Aa gel hadi, adam yukarıda. Dayı çekil ben kurayım la.
Bomba kuruldu.
Allah ne diyeyim sana, rütbe atlayacağız, bırak ya, kuralım. Bence o tabuttan gelecek. Güzel. <laughs> Abi 58 canla tamamladım bu turu. Onu da kendim bıraktım ya. Kendi bombamla. Yalnız iyi kafalar attık ha Groza'yla. Aa şuraya geçeyim de. Oo APC ile seri atışlar. Vay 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 vay. Uzundan gelen mi var la? Hem de iki kişi. Oğlum nasıl ya? Adam bomba yukarıya attı, ben öldüm. Uzuna gidip bakayım biraz. Biraz uzunu tutayım. Boom. Kötü zamanlama. Ha. Biraz oynaması lazım ya takımın. Bir aş atayım mı Groza'yla?
Görev başarısız.
Hadi Groza'yla bir aş atayım la. Beyler A'ya atamıyoruz bomba. Sis atmışlar. Burada mı biri?
Lan ben de onu bomba sandım dedim uçar şimdi bu bana asist düşer, uçmadı. Beyler vaktimiz var, acele etmeyin. Hadi hep beraber.
İki kişi. Bomba kuruldu.
O uzun da. Hayır ya, adamın kaskı koruyor, benimki korumuyor ya.
Kas koruması.
Adamın kaskı koruyor, benimki korumuyor ya.
Bomba imha edildi.
Of of.
Görev başarısız.
Niye böyle oldu? Bak rush atamadık iyi mi? Uzuna bakayım biraz. Beyler. Burası size emanet. Ben döndüm. Oo, burada da var bizim adamlar. Geri döndüm uzuna. Hayır ya. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir yalan var mı ya? Şu APC var ya. Ah, ah.
Of takım of. Oynayın az bir şey be abi. Zaten Groza'yla oynuyorum. Ne yapabilirim ki daha fazla? Şu olay çok gıcık ya. Böyle bir şeyin dibine, abo dibine saklanıyorlar. Önünde la, önünde la. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Rush atacağım.
Görev başarısız.
Rush atacağım. Muhtemelen bu maç gidecek. Dayı çekil. Ama zor vurduk adamı. Bir de o ası vardı ha adamın. Uzundan basacaklar.
İki kişi.
Ölmeyin. Abi ölmeyin. Abo bir de şimdi başımıza pompalı çıktı, iyi mi?
Üç kişi.
Gızuz gerisi sende gızuz.
Bomba kuruldu.
Vay, B'de bekliyorsun ha sniper'ınla.
Seri katil.
Abi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Aleykümselam vuruş meleği. İyi. En azından asist masist olsa biri gitti. Bizden de biri gitti. Vallahi o aslında güzel oturdu bombaya da ölmedi şansa. Canı çok az kaldı, kaçtı gitti. Wow. Ah ya. <laughs> Oğlum nereye sıkıyorsun ya? Adam geçti. Oğlum böyle bir odada Groza ile oynamak ne kadar zor ya. Çok zor.
Görev başarısız.
İnanılmaz zor. Adamlar OA oynuyor, pompalı oynuyor.
Kask koruması.
Vallahi iki kişi var. Bir yukarıda bir aşağıda. Dön. Çekil dayıoğlu. Ne yaptınız gençler? Oo, son anda gördüm aşağıya saklanmış. Son anda gördüm onu aşağıya saklanmış.
Mavi takım kazandı.
<laughs> MVP'yi aldık ama oyunu alamadık. Abi böyle bir odada Groza'yla oynamak çok zor. Herkes çekmiş o a bilmem ne falan. Bence yine de iyi oynadık. Güzel video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.